Kar yağıyor şu anda. Kameradan görünüyor mu ona emin değilim. Bakın geçiyor beyaz beyaz. Ve arkadaşlar bazılarınız meşhur limonun nasıl olduğunu ananı nasıl <clears throat> nasıl olduğunu merak etmiş olabilir. Limonun son hali böyle arkadaşlar. Tatlı bir kuş. Bu arada gene kızgınlık yumurtası çıkarttı. iki saattir oldu. Yani iki saat dediğimde üç gündür onun üstünde kuluçka yatıyor. İşte o kadar işte ben de resimler falan çizmiştim. O kadar arkadaşlar. Bunlar ne alaka? <clears throat> İşte o kadar arkadaşlar. İşte kar yağıyor. Beyaz beyaz görüyorsunuz. Bu kadar.